Kate ısının odasını patlatıyor.
No, I'm not the baby.
Bu odayı patlatayım, ısın görsün gününü. Yapay zekaya vuruyorum. beş yüz otuz tane trophy. Hayır olamaz. Makine sonlandırıyor. Kate bu ne? Kate bu ne? Odayı patlatmışsın. Anne, annene söyleyeceğim seni. Anne, o Kate odamı patlatmış. Hep makinelerim çöp oldu. <laughs> Anne. Ben Kate'yi döverim. Hayır, hayır, hayır baba, hayır, hayır. Ah. <laughs> Terari gel. Ne oldu ayı dede? Hadi bu, bu odayı tamir edelim. Devam edecek. Terari Kate'ye çok sinirleniyor. Isınla Terari, siz ikiniz uyuyun. Ben gezmeye gideceğim. Gideyim. Terari'nin arabasını bineyim.
Bana çok kızacak ya Rabbim. Kate bu ne?
Kate bu ne?
Yine de arabamı mı kırdın?
Yine de arabamı mı kırdın?
Anne ve babama şikayet edeceğim seni.
Anne ve babama şikayet edeceğim seni.
Kız kardeşim ya.
Kız kardeşin ya.
Anne. Kate ikinci defa arabamı kırdı. Ben döverim Kate'yi. Isın abla hadi gel. Arabayı ona alalım. Kız ben seni döveceğim.
Kate ben seni döveceğim.
Hayır hayır hayır.
Hayır ama baba hayır.
Tel Ali hadi gel. Arabanın sorununa bakalım. Biraz kabloda çatlama ve arabada biraz sıkıntı olmuş. Üç gün sonra. Aa, arabam çok güzel olmuş. Teşekkür ederim Isın abla. Bir şey değil. Kırmanın suçu Kate'de olmuş. Hadi arabaya binelim. Yeah, yuppie.